Kardeşim, çocuğun vefatı beni müteessir etti. Fakat el hükmü lillah, kazaya rıza, kadere teslim, İslamiyetin bir şiarıdır. Cenab-ı Hak sizlere sabrı cemil versin, merhumu da size zahireyi ahiret ve şefaat yapsın. Bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına gönderilmiş o biçare mahpus hem kendi elemini çekiyor hem veledinin istirahatini temin edemediği için onun zahmetiyle müteellim oluyordu. Sonra merhametkar hakim ona bir adam gönderir. Der ki şu çocuk çendan senin evladındır fakat benim raiyetim ve milletimdir. Onu ben alacağım güzel bir sarayda beslettireceğim. O adam ağlar sızlar benim medarı tesellim olan evladımı vermeyeceğim der. Ona arkadaşları der ki senin teessüratın manasızdır. Eğer sen çocuğa acıyorsan çocuk şu mülevvez, ufunetli, sıkıntılı zindana bedel ferahlı, saadetli bir saraya gidecek. Eğer sen nefsin için müteessir oluyorsan, menfaatini arıyorsan, çocuk burada kalsa muvakkaten şüpheli bir menfaatinle beraber çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek var. Eğer oraya gitse sana bin menfaati var. Çünkü padişahın merhametini celbe sebep olur. Sana şefaatçi hükmüne geçer. Padişah onu seninle görüştürmek arzu edecek. Elbette görüşmek için onu zindana göndermeyecek.'' belki seni zindandan çıkarıp o saraya celbedecek, çocukla görüştürecek. Şu şartla ki padişah emniyetin ve itaatin varsa. İşte şu temsil gibi aziz kardeşim senin gibi müminlerin evladı vefat ettikleri vakit şöyle düşünmeli. Şu velet masumdur. Onun Halık'ı dahi rahim ve kerimdir. Benim nakıs terbiye ve şefkatime bedel gayet kamil olan inayet ve rahmetine aldı. Dünyanın elemli, musibetli, meşakkatli zindanından çıkarıp cennetül firdevsine gönderdi. O çocuğa ne mutlu. Şu dünyada kalsaydı kim bilir ne şekle girerdi. Onun için ben ona acımıyorum, bahtiyar biliyorum kaldı kendi nefsime ait menfaati için kendime dahi acımıyorum elim müteessir olmuyorum çünkü dünyada kalsaydı 10 senelik muvakkat elemle karışık bir evlat muhabbeti temin edecekti eğer salih olsaydı dünya işinde muktedir olsaydı belki bana yardım edecekti fakat vefatıyla ebedi cennette 10 milyon sene bana evlat muhabbetine medar ve saadeti i ebediyeye vesile bir şefaatçi hükmüne geçer. Elbette ve elbette meşkuk, muaccel bir menfaati kaybeden, muhakkak ve müeccel bin menfaati kazanan elim teessürat göstermez, meyusane feryat etmez.''